Evet sevgili seyircilerimiz, Döne hemşire ve bebeğimiz Can Bebek <laughs> yerini aldı.
Can bebek. <laughs> Vazgeçilmezimiz, evet. Evet, evet.
Vazgeçilmez bebeğimiz. Şapkasını ne yaptınız onun ya? Çok kel duruyor.
Şimdi çıkardım onu daha böyle e, rahat görsünler, rahat göstereyim diye çıkardım şimdi.
Öyle mi? Peki. <laughs> Peki Dönecim, emzirme çok önemli. Az önce hocalarımızın ikisi de üzerinde e, önemli durdu.
Evet, evet. Biz de çok önemsiyoruz. Evet.
O nedenle etkin emzirme öncelikle nasıl yapılmalı?
Evet.
Sen galiba bir hastanede hemen e, gösterilerini bize anlatacaksın.
Evet, evet.
Bir de eve çıktıktan sonra.
Evet. Ben e, Esin Hocam biraz önce söyledi. Ben annelerin kaygı düzeyinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve onların adına gerçekten üzülüyorum. Bir sürü uyaran var. İşte kan şekeri düşer, işte yok sütün yetmez, yaramaz, bir sürü şeyler var.
Evet.
Lütfen bunları unutsunlar. Yani her canlı doğar ve bir şekilde doğal bir şekilde annesini emer. Bu, buna böyle baksınlar. Ee, ve e, doğduktan sonra, bebek doğduktan sonra ben bebeğimi emzirmek istiyorum. Lütfen bebeğime hiçbir şey vermeyin. Çünkü bazı e, yerlerde anneyi rahatlatmak adına bebeği e, dinlensin diye mama veriliyor. Bebek mamayla tanıştığında ilk etapta yüzde elli zaten kayıp.
Ha.
O çocuğun emme şeyi bozuluyor, düzeni bozuluyor. Bir şaşkınlık yaşıyor.
Bunu ben de duydum.
Ben bundan hiç hoşlanmıyorum.
Ama annelerin haberi bile olmuyormuş.
Çok da üzülüyorum.
Daha sonradan söylüyorlarmış.
Ama ısrar etsinler, çok rica ediyorum.
Bu çok önemli.
Desinler ki ben emzirmek istiyorum.
Evet.
Çünkü hiç tanışmaması lazım biberonla. O karmaşa yaşıyor bebekler sonrasında.
Evet.
Emzirme süreci kesintiye uğruyor. Doğum yaptık, ilk yarım saat içerisinde normal doğumlarda, sezaryenlerde biraz gecikebiliyor. Bir saat sonrasında odaya gelir gelmez bebeğimizi emzireceğiz. Nasıl emzireceğiz?
Evet.
Evet, ağrılarımız var, bir sürü sargılarımız var. Yan yatar pozisyonda. Şu şekilde yan yatıyorum. Bu şekilde elim başımın altında, bebeğimi kendime doğru yaklaştırıyorum. Zaten sağlık personeli size mutlaka yardımcı olacaktır. Şu şekilde bebeğinizi kendinize yaklaştırarak kol yukarıda, göğüs boşlukta, bebek daha rahat kavrasın diye.
Kol yukarıda. Niye? Ha.
Şu şekilde. Diğer elimle de onu göğsüme yaklaştırıyorum.
Evet.
Şu şekilde.
Burada bir başkasının yardımına gerek yok, değil mi?
E, sağlık, tabii ki sağlık personeli yardımcı olursa çok iyi olur. İlk buluşmada çünkü bu destek her zaman gerekli oluyor.
Hmm. Bu ilk buluşma.
Evet, İlk buluşma.
<laughs> Evet.
Sonrasında zaten birkaç günde topla ya da akşam üzeri toparlayabiliyorlar. Bu annenin tamamen kendini iyi hissetmesiyle alakalı. Sonra nasıl rahat ediyorsa, nasıl rahat e, emzirecekse yas, ister altına yastık koyabilir, ister çevresini yastıkla destek, destekleyebilir.
Evet.
Bebeği kucağına alacak. Bebeğin başı dirseğin iç tarafına gelecek şekilde koyacağız, yerleştireceğiz. Bebeğin yüzü bize dönük. Orta düz bir hatta bebek şu şekilde yatacak.
Hı hı.
Bebek tamamen bize dönük. Kolunu şu alttan çıkarıyoruz, alttaki kolunu.
Hı hı.
Bebeği memeye yaklaştırıyoruz. Zaten bebeklerde arama refleksi vardır. Dudağına bir şey değdirdiğinizde aramaya ve ağzını aç, aç, açar.
Evet. Yani emme refleksi zaten var bebeklerde.
Evet, evet var. Bu zaten doğuştan olan bir şey. Meme ucunu bebeğin ağzına değdirdiğinizde o arar ve sonrasında ağzını açar. O ağzını açtığı anı yakalayacağız.
Evet.
Yumuşakça yavaşça göğsümüze yerleştireceğiz. Bütün olay bu.
Hı hı.
Peki yerleştirdik. Bebeğimiz doğru emiyor mu?
Bakacağız. Bebeğin alt dudağı dışa dönüktür. Eğer doğru kavrar ise.
Hı hı.
Yanakları dolgundur, senkronize ritmik emerler. Şıpırtı sesleri duymazsınız. Şıpır şıpır emiyor, ne güzel değil aslında.
Öyle mi? Ben de şimdi onu diyecektim.
Değil. <laughs> Şıpırtı duyduğunuzda teknikte bir sorun var demektir.
Hani hoşumuza gider şapur şupur emiyor diye.
Yavaş yavaş ritmik emerler.
Ha.
Ee, bebeğin e, alt çenesi annenin memesine değer.
Evet.
O kahverengi kısmında büyük bir kısmını bebek ağzına a, almıştır doğru emdiğinde. Ee, beşinci gün itibariyle annenin sütü artar. Ağzın kenarında da zaten minik minik şey görürsünüz. Süt şeyleri görürsünüz, kalıntıları görürsünüz.
Evet.
Ne kadar?
Hangi kaçıncı gün itibariyle dedin?
Beşinci gün itibariyle annenin sütü artar.
Evet. Harika.
Evet.
Şimdi ben bunu özellikle altını çizmek istedim. Çünkü anneler daha hemen aldım, niye benim sütüm gelmiyor?
Evet.
Demin Esin Hocam da dedi ya, bir panik hali.
Evet, söyledi. Evet.
Halbuki bakın beş gün aslında dile kolay yani.
Esin Hocam söyledi. Zaten onların mideleri küçücük.
Evet.
Ona göre zaten süt salınımı oluyor.
Bilye kadarmış.
O ilk günlerde zaten yedi ile on dört mililitre arasında salınıyor.
Tabii. Ee, peki Döneciğim, iki e, göğüsü de emzirmek gerekiyor değil mi her zaman? Öyle mi?
İlk günler için bu olabilir. Ama sonrasında süt miktarı arttı.
Değil mi? Ha.
Ne yapacağız? Tek göğsü emzireceğiz. Niye tek göğsü emzireceğiz? Göğsümüzden önce e, ön süt dediğimiz sulu süt. Bu su, e, bu süt e, bebeğin vücudunun su ihtiyacını karşılar.
Hı hı.
Niye bize bebeklere su vermeyin diyoruz? Zaten buradan su geliyor. Önden sulu süt gelir. Arkadan yağlı doygunluk sağlayan son sütümüz gelir. O da bebeğe kilo aldırır, doygunluk sağlar.
Hı hı.
Yaklaşık bu yirmi dakikada, on beş yirmi dakikada, bazen yarım saatte bebek bunu boşaltır. Emzirme süresi de ilk günlerde biraz uzar. Çünkü anne bebeği tanıyacak, bebek anneyi tanıyacak. Bir böyle yarım saati bulur, yarım saati geçer.
Evet.
E, iki saatte bir e, ilk günler için tavsiye ettiğimiz e, evet, süre.
Emzirilecek.
Ve sonrasında bu saat aralığı açılır. Bebek daha kısa sürede emer. on beş yirmi dakikada bir memeyi boşaltır ama tek meme. Bu memeyi bu sefer emzirdim. Bitti. Bir sonraki bebek acıktı.
İki saat sonra diğer memeye geçiliyor.
İki saat sonra diğer memeyi veriyorum.
Hmm.
O hem ön sütü hem de doygunluk veren yağlı sütü alsın diye.
Peki diyelim ki üç aylık oldu bebek, eve geçtik. O zaman e, yani evdeyiz artık, ne yapacağız? Yani o zaman iki memeyi de değil mi sağlıklı şekilde boşaltmak gerekiyor?
Bebek zaten, bebek şöyle yine aynı, yine aynı şey. Bebek zaten bir meme bebeğe yetiyor. Üç aylık olduğunda bebek zaten kendi acıktığını söylüyor, yani belirtecek, ağlayacak, talep edecek.
Evet.
Siz onu emzirirken zaten o doyar. Yani doyduğunu görürsünüz. Arada gazını çıkarırsınız, tekrar emzirmeye devam edersiniz.
Hmm.
Tek göğüs yeter.
Peki başka ekleyeceğim bir şey var mı emzirme ile ilgili?
Ee, bir sonraki emzirmede bu göğsümüzü boşalttık. Daha sonra diğer göğsümüzden e, başlayacağız.
Başlanacak.
Sütün saklaması ile ilgili bir şeyler söyleyecektik. Onu konuşalım mı?
Evet, evet konuşalım. Tabii tabii, özellikle işe başlayan anneler sütü saklamak, sağmak zorunda yani.
Evet. Ne zaman? Evet. Ne zaman? Evet, evet. E, sütün devamlılığı açısından bebekten ayrı kaldığı zaman, bir nedenden dolayı bebekten ayrı kalıyorsa, işe başladı bebeği hastanede yatıyor, öyle böyle bir sıkıntı var ise, yani emziremiyorsa sütümüzü sağacağız.
Ne zaman başlayacak? Evet. Evet.
Nasıl sağacağız? İşte hijyenik koşullarda ellerimizi yıkayacağız, cihazımızı, aparatımızı hazırlayacağız. Cihazımızda bebek emiyor gibi üç saatte bir, üç saatte bir, sonrasında üç saat dedik ya, başlarda iki saat sonra üç saat, üç saatte bir sütümüzü sağacağız.
Hmm. Evet.
Sağdığımız sütümüzü odasında üç saat.
Bekleteceğiz.
Buzdolabında bekle, maksimum bekleme süresi.
Ha, maksimum bekleme süresi.
Maksimum bekleme süresi odasında üç saat ama bekletmeyelim.
Tamam.
Sağdık, dolaba kaldıralım.
Bek evet, evet.
Maksimum bekleme süresi bu. Buzdolabında üç gün.
Hmm.
Ee, ama hani kullanmayacağız, kaldı. Onu difrize kaldıralım. Difrizde üç ay evet saklayabiliyoruz.
Gerçekten mi? Aa.
Bir işimiz çıktı, acil bir şey oldu. Evdeki difrizdeki sütü kullanabilirsin diye evdekilerine tabii söyleyebiliriz. Evet, onu yavaş yavaş çözeceğiz.
Söyleyebilir, evet.
Dışarıda bekleteceğiz. O şekilde çözeceğiz. Benmariyle ısıtıp bileğimizin içine döküp, evet, sıcak suya koyacağız, ısıtacağız.
Benmarı dediğimiz sıcak suyun içine biberonla.
Bileğimizin içine döküp ısı kontrolü yapıp bebeğimize onu kullanabiliriz.
Peki, çok teşekkürler Döneciğim.
Rica ederim.
İkinci bölümde güzel bir masaj herhalde Güneş Bebek bekliyor sırasını.
Masaj yapacağız. Evet, evet, evet.
Yayınımız